Enflasyonla ilgili atacağımız adımları sizlerle paylaşacağım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda iki bin yirmi üç mali yılı bütçe teklifi kabul edilerek bütçe maratonunun ilk bölümü tamamlandı.
Tek hedef, istikrar.
Komisyonda konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, enflasyonla ilgili açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin dünyada yaşanan küresel krizlerden en az etkilenen ülkelerden olduğunu söyleyen Nebati, bir yandan enflasyonla kararlılıkla mücadele ederken, diğer yandan vatandaşlarımızın refah seviyesini yükseltmek konusunda gerekli tüm adımları attık ve atmaya da devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Hedeflenen Türkiye Yüzyılı vizyonunda yatırım, istihdam ve üretimin artacağının altını çizen Nebati, ekonomik büyümenin tarihi yüksek seviyelere ulaştığını söyledi.